Brothers'tan hepinize selamlar arkadaşlar.
Brothers'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Aleykümselam diyen kardeşlerimi şöyle bir like butonuna davet ediyorum ve bekliyorum. Dondum.
Beğendim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Tamam. Devam ediyorum o zaman. Bugünkü hikayemiz biraz böyle üzücü bir hikaye. Adeta bir film sahnesinden fırlamış bir hikayeyi bugün işleyeceğiz. O yüzden bu hikayeyi dinlemek için sabırsızlanıyorum ama sen hikayeden önce bir şey anlatacağım dedin. Seni dinliyorum.
Bundan 1-1,5 ay önce yaşadığım ve beni gerçekten çok üzen bir olay vardı. Bunu bugün sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hem de hikayenin girişini ve çıkışını bu şekilde bağlamak istedim. Bundan 3-4 yıl önce bir tane kuş aldım. O zamanlar çalışıyordum ve günün 8 saati çalışıyordum. Geriye kalan 4 saatinde uyumadan önce sadece kuşla ilgileniyordum. Sen benim yanımda yoktun. O zamanlar konuşabileceğim hiçbir arkadaşım yanımda değildi. Kuşa o kadar fazla alıştım ki, o kadar fazla sevdim ki onu sana anlatamam. Çünkü günün 8 saati çalışıyorsun. Geriye kalan 4 saate sadece kuşla ilgileniyorsun ve onunla o kadar çok fazla oyun oynadık ki elimde uyuyordu. Beni annesi sanıyordu. İşte gıdısını seviyorum. Normalde muhabbet kuşları belki bileniniz vardır. Çok fazla ısırır. Bu kuş beni hiç ısırmadı. Beni gördüğü zaman böyle yemliğin oraya fırlıyordu, kapıya fırlıyordu. Ben onu açtığım zaman direkt üstüme geliyordu. Benimle beraber uyuyordu. Böyle olunca ben ona o kadar çok bağlandım ki sanki o bir kuş değil de bir insanmış gibi. Beni o kadar iyi anlıyordu ki hafta sonları uyurken hiç ötmüyordu. Benim uyanmamı bekliyordu. Ben gözümü açıp ona kalkıp pişt yaptığım zaman hemen bir anda pişt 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 yapıp bir de benimle konuşuyordu ve bu benim o kadar çok hoşuma gidiyordu. Gerçekten o benim kuşum değil, sanki bir arkadaşım gibiydi.
Telefonumuz çalıyor. Hikayenin artık kalan kısmına çıkışta devam edersin.
Şu an çok duygulandım.
Tutma Beni başlıyor.
Başlıyor.
Alo.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler.
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Bünyamin, hemşirelik yapıyorum. İzmir'de yaşıyorum. Sizleri severek izliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bünyamin, bize bu akşam ne anlatacaksın?
Biraz hayat hikayemden bahsedeceğim sizlere, yaşadığım zorluklar hakkında.
Hazırsan seni bekliyoruz.
1,5 yaşındayken nenemin yanlışlıkla biberonuma tuz ruhu katmasıyla birlikte benim yemek borum daraldı. Ben 1,5 yaşından 7 yaşına kadar boğazım dardı. O sebepten dolayı ağız yoluyla yemek yiyemiyordum. Karnımda delik vardı. O delikten şırınga yoluyla yemek yemeye başladım. 7 yaşından sonra bayağı bir ameliyat oldum. Bu sebepten dolayı benim çok fazla sevgilim olmadı. Hatta hiç olmadı diyeyim size. Sonra onunla tanıştım. Size sevgilimden bahsedeceğim. Ben kendisini bayağı bir kıskanıyordum. Geçmişini kıskanıyordum. Acaba eski sevgilisi ne yaptı falan düşüncelere kapılıyordum. Çünkü yani bayağı seviyordum. O yaşa kadar hiç sevgilim olmadı. Düşünün yani hiç sevgilim olmadı ve ben de o şeyi kendisinden bekliyordum. Çünkü evlenmeyi düşünüyordum. Sürekli sorunlar yaşıyorduk bu geçmiş hakkında. Eski sevgilisinin elini tuttu mu? Yok eski sevgilisiyle fazla ileri gitti mi? Gibisinden düşüncelere kapılıyordum ve bunu kendisine soruyordum. Sorularım ilişkimize zarar vermeye başladı. Sürekli tartışma içerisindeydik. Sürekli huzursuzluk vardı. Ben istemeyerek yapıyordum. Çünkü aklıma geliyordu. Böyle bir huzursuz oluyordum. Bu soruyu soruyordum. En son olay yaşandığı gün bir kafede buluştuk. Kendisi bayağı güzel giyinmişti. Ben neden bu kadar güzel giyindiğini sordum. Acaba başkası için mi giyindi gibisinden. Dedim sen başkasına mı güzel görünmeye çalışıyorsun? Normalde her gün buluşuyoruz. Neden bu kadar güzel giyinmedin gibisinden. O da saçmalama demeye başladı. Ben biraz daha ağır konuştum. Kalbini kırdığımdan dolayı ağlamaya başladı.
Ve masadan çıkıp gitti. Benim geldiğimi görünce biraz daha hızlanmaya başladı ve araba kendisine çarptı. O anda bir pişmanlık içime doğdu. Bayağı bir pişmandım. Kollarına sarıldım. Ambulans ambulans diye bağırıyorum resmen etrafta. Herkes oraya toplandı. Kanlar içerisinde ve ben ağlıyordum orada. Ambulans geldi bir süre sonra. Biz hastaneye gittik. Ben ameliyathanenin önünde bekliyorum. Annesi babası sonradan geldi. Onlara durumu açıkladım. Sonra orada iki hemşirenin konuşmasını duydum. Bunlar kim diye. Hemşirelerden bir tanesi eks olan hastanın yakınları galiba dedi. Elim ayağım titremeye başladı. Kendimden geçtim ve yere düştüm. Kımıldayamıyorum. Sadece ağlıyorum. Başka bir şey yok. Hayatım bitti o anda. Yaptığım yanlışlardan dolayı. Kendisini hala özlüyorum. Hala kendisini çok seviyorum. O olaydan sonra psikologlara falan gittim. Zaman içerisinde kendimi toparladım. Kendi işime bakmaya başladım. Okulumu bitirdim. Sonrasında görüyorsunuz şu anda <laughs> sizle konuşuyorum.
Şu an ne hissediyorsun peki?
Şu anda hala bir suçluluk psikolojisi içerisindeyim. Çünkü benim yüzümden olduğunu düşünüyorum. Kıskanmasaydım, bu şekilde kalbini kırmasaydım bu durumda olmayacağımızı düşünüyorum. Şu anda sevgiliydik, belki de evlenmiştik. Bu hayaller içerisindeydik biz. Ama ne zaman ki bu bizim aramıza girmeye başladı bu kıskançlık, tamamen felaket oldu.
Öncelikle Allah rahmet eylesin kardeşim. Allah mekanını cennet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bu senin suçun değil. Böyle olacağını bilemezdin. Zaten bilseydin dışarı çıkmaya bile teşvik etmezdin. İlk sevgilin olma dolayısıyla böyle şeyler çok normal değil mi? Sen de bu zamana kadar bir kızın elini dahi tutmamışsın. Karşındaki kızın da bir erkeğin elini tutmasını kabul etmemek aslında sonuna kadar haklısın. Olayı ne kadar abarttın, ne kadar fazla canını sıktın bilmiyorum ama
Mesela konuşuyoruz. Konuştuğumuz sıra mesela örnek vereyim size. Hiç öpüştünüz mü gibisinden. Yalan da söylemezdi. Sürekli bana bunu derdi. Lütfen bu soruları sorma. İlişkimize zarar geliyor. Ben şu anda seninle birlikteyim. Seni seviyorum ve onu unuttum yani. O öyle biri aklımda yok. Sen niye sürekli o kişiyi aklımıza getirtiyorsun?
Aslında sevgilim burada doğru söylüyor. Yani biriyle sevgili olduğumuz zaman onun geçmişini pek fazla irdelemememiz gerekiyor. Çünkü o insanı geçmişine göre değil, o anki haliyle sevmemiz gerekiyor ama bunu hepimiz yapıyoruz. Senin bu yaptığın şeyi her flört eden kişi birbirine bunu soruyor zaten. Elini tuttun mu, kolunu tuttun mu, ama bunlar bir kere veya iki kere konuşulacak şeyler. Çünkü eğer böyle yaparsan geçmişte bırakılan bir insanı sürekli kafada döndürerek gündeme getiriyorsun.
bunu sadece erkekler yapmıyor. Kadınlar da soruyorlar.
Seninki işte burada kötü bir olayla bitmesi bunun sende çok büyük bir yara bırakmasına sebep olmuş. Ölmüşle olmuşa çare yok. Sen böyle bir şeyin olmasını istemedin. Yani sonuçta sen kızı arabanın önüne itmedin. Üzerinde çok fazla baskı hissetme. Ne kadar çabuk atlatırsan o kadar da iyi senin için. Geleceğine bakmak zorundasın. Senin de bir hayatın var. Sonuçta bunun bu şekilde olmasını sen istemedin. Zaten istemezsin ki hala içinde bunun acısını saklıyorsun.
Ben babası bizim eve geldiğinde ben o gün dışarı çıkarım. Psikolojik olarak kendimi suçlu görüyorum. Mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyorum böyle konulardan. Nereye kadar içimde tutabilirdim ki size açtım bunu. Teşekkür ederim, size tavsiyenizi verdiniz.
Biz çok teşekkür ederiz kardeşim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Tavsiye değil, biz burada bizi arayan herkes de bir dostumuzmuş gibi, bir arkadaşımız gibi konuşmaya çalışıyoruz. Senin yerine bir dostum olsaydı yine aynı şeyleri söylerdim. Kendini gerçekten suçlamamalısın. Bakkala giderken de olabilirdi. Bunların hepsi kader. Böyle olacağını bilseydi zaten yapmazdın. Böyle bir tartışmaya bile girmezdiniz o kafede. Allah tekrardan rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Üzücü bir durum, anlıyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ama bir şekilde bunları atlatmalısın. Bir şekilde önüne bakmalısın. Çünkü hayatın bir insanı bu kadar fazla düşünerek, yaptıklarını sorgulayarak devam etmez.
Doğru söylüyorsunuz. Aynen size de katılıyorum.
Bize veya izleyicilere söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Sevsinler yani. Sadece sevsinler. Başka hiçbir şey düşünmesinler. Sevdiklerinin kalbini kırmasınlar çünkü geri dönmüyor. Cidden geri dönmüyor.
Teşekkür ederiz bize katıldığın için.
Kardeşim çok teşekkür ederiz bize katıldığın için. Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Eyvallah.
Kendine çok iyi bak.
Ben sağ olun. İyi günler.
Videonun başında da anlattığım gibi ben bu kuşa elimden geldiğinin en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Baktım, büyüttüm. Onu sanki çocuğummuş gibi besledim. Ama gel gelelim ki bir gün hiç ummadığım bir anda, halbuki bir saat önce onunla oynamışken, ben bilgisayar başındayken bir anda çığlık atmaya başladı ve ellerimde can verdi. Ben kendimi suçladım. Sanki insan sevdiği bir şeyi kaybettiği zaman acaba ben buna yem veremedim mi? Acaba suyunu mu koyamadım? Ya da ben kafesini mi temiz tutamadım diye günlerce kafesini kontrol ettim ve evin içinde Altuğ da dahil, annem de dahil herkes kahvaltı bile edemedi. Sabahları aklımıza geliyor çünkü bizi gördüğü zaman cik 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 sürekli ötüyor.
Evet, hatırlıyorum. Yani bir hayvan bile ne kadar böyle kaybedince üzülüyorsun. Değil ki bir sevdiğin insanı kaybetmek çok acı bir şey olsa gerek. Hele ki böyle bir şeyde vesile olmak da çok kötü bir durum. Aslında kuşa senin bakamadığından değil, besleyemediğinden değil ya da temiz tutmadığından değil ama ölüm bahane arıyor.
Aslında hikayenin başında anlattığım bu olay buraya bağlamak içindi. Bizim kendimizi suçlayacağımız bir şey yok çünkü onun ölmesini ben istemedim. Aynı şekilde arkadaşımız da sevgilisinin ölmesini istemedi. Ama takdir ilahi, ölüm senin de dediğin gibi hiçbir şekilde nedensiz olmuyor.
Böyle bir şey hiç yaşamayan bir insanın böyle bir şey karşı taraftan istemesi de bence çok normal. Düşünsene sen hiç hayatında dağa çıkmamışsın. Sen dağa çıkmaya çok karşısın. Dağa çıkmış mı diye merak ediyorsun. Şimdi sen dağa çıkmışsa o insanın yollarını ayıracaksın. Çünkü bu senin için önemli bir şey. Bunu ona sormak bence çok normal, çok doğal şeyler. Çünkü sen dağı sevmiyorsun. Dağa çıkmaktan keyif almıyorsun.
Tamam ama evet, tanıştığın birine bunu sorarsın ama her seferinde bunu sormak yanlış. Bu saati niye taktın? Birini mi etkilemeye çalışıyorsun? Yaparsan
Aslında şöyle bir şey var. Kadınların makyaj yapmasının, güzel giyinmesinin en büyük etkeni kadınlara daha güzel gözükmek. Kadınlar arasında aslında sürekli bir rekabet var. Erkeklerden çok kadınlar aslında birbirlerine daha çok güzel gözükmeyi istiyorlar.
keşke böyle bir şey yaşanmasaymış.
Yaşanmış.
Keşke mutlu mesut olsalarmış ama
Allah rahmet eylesin tekrardan. Videoyu buraya kadar izleyen, bizi dinleyen, arkadaşımız dinleyen herkese sonsuz teşekkür ederiz.
Allah'tan rahmet diliyorum tekrar.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevdiklerinizin değerini bilin.
Onlara söylemek istediğim tek bir cümle var. Ne olur değer bilin. Annenizin ayağının altını öpün, ona sarılın, babanıza sarılın. Anneniz size bir cümle kurduğunda ona ikiletmeyin. Çünkü bunun sonra pişmanlığını yaşarsınız. Ansızın ölüm gelebilir ve bu duygu sizin içinizi yer bitirir. Benim asla pişmanlığım olmadı. Kimsenin de pişmanlığı olsun istemem.
O kadar güzel konuştun ki belki 80 yaşında bir ninemizin, bir dedemizin bize söyleyeceği bir şey söyledin. Bu yaşta bu kadar olgun olabilmen, bu yaşta bu kadar akıllı olabilmen ve bu kadar şey yaşayıp ayakta durabilmen seni sadece ben değil, bunu kim dinlese alkışlardı. Senin gibi biriyle şu an tanışmış ve konuşmuş olduğum için gurur duyuyorum. Mükemmel bir